Türkiye büyük ve güçlü bir ülke, inşallah bu süreci de atlatacaktır. Tabii acılar büyük, ölenleri geri getirmek mümkün değil ama kalanların hayatına bir an önce dönmesiyle ilgili ciddi bir süreç ve çalışma yürütülüyor. Bir taraftan da ciddi kentsel dönüşümler yürütüyoruz. Şu an itibariyle yürüttüğümüz onun üzerinde kentsel dönüşüm çalışması var. Darülmülk Projesi adı altında Konya merkezde yürüttüğümüz kentsel dönüşüm çalışmalarımız devam ediyor. Hatay önemli bir şehir. Manevi dinamikleri olan bir yer ve simge yapıları var. Bunlardan birisi de Habib-i Neccar Camisi. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Vakıflar Genel Müdürlüğümüz, Kültür Bakanlığımızla yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde Habib-i Neccar Camisi'nin restorasyonunu yapma konusunda bir uzlaşıya vardık. Meclis gündemimizde yetki alıp gerekli protokolleri yaparak bir an önce rölevesine başlamayı ve Habib-i Neccar Camisi'ni ayağa kaldırmayı ve inşallah ilelebet bir Konya eseri olarak insanlığa, Müslümanlara hizmet etmesi için çaba sarf edeceğimizi buradan bu vesileyle tüm Konya halkına da ilan etmiş oluyorum. Konya, Antakya'da gönülleri fetheden bir şehir oldu. Kimi görseniz Konyalıyım dediğinizde önce bir size sarılıyor, hayır duası ediyor ve teşekkürlerini iletiyor.